Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. 2024 tayfam, umarım keyfiniz yerindedir. Ben size bir haber vermek istiyorum. 2024 tayfam için TYT 2024 kampımızı başlatıyorum. Ya da dur ya, kamplarımız mı demeliyim aslında? Evet, yanlış oldu. Arkadaşlar düzeltiyorum, düzeltiyorum. TYT 2024 için kamplarımız başlıyor. Çünkü bu yıl iki tane kampımız var. Hem konu anlatım kampı hem de soru ödev kampı. Hem de iç içe hem de birbirini destekler vaziyette. Şimdi buna gideceğiz ama öncelikle ben kendimi bir tanıtmak istiyorum sizlere. Bilen vardır, bilmeyen vardır. Adım Murat Namlı, kimya öğretmeniyim. 2017'den beri ne yapıyorum? YouTube'a işte içerik üretiyorum ve bu işi zevkle yapıyorum. Farklı farklı öğrenci gruplarıyla çalıştık, gördük ki gelişiyoruz arkadaşlar. Sürekli böyle yeni şeyler üretmek, yeni şeyler yapmak bizi mutlu ediyor. O yüzden her sene bir heyecanımız oluyor aslında ve bu yılda kamplarımızı diyeyim aslında, bir daha düzeltiyorum. Kamplarımızı, TYT kamplarımızı 10 Ağustos itibariyle başlatıyorum. Peki bu yıl kampımızda ne olacak? Ne yapacağız? Önce onu söyleyelim. Şimdi bizim iki tane kampımız vardı ya. Birinci kampımız ders notları kampımız, yani konu anlatımı kampımız. Hemen bunu destekleyecek şekilde soru bankasıyla biz ne yapıyoruz? Soru ödev kampı yapıyoruz. Yani ben burada güzel bir çalışma yapacağımızı düşünüyorum. Şimdi kitaplarımız çıktı bu arada. Kitaplarımız bu arada sıcak sıcak, evet elimde görüyorsunuz ki bir tane ders notları kitabımız var. Bir tane de soru bankamız var. İkisini ne yapıyoruz? Sentezliyoruz ve muhteşem bir çalışmayla amacımız 7'de 7 yapmak. Tabii TYT'de 7'de 7 yapıyoruz ama AYT içinde ne yapıyoruz? Güzel bir altyapımız oluyor ve orada da arkadaşlar fullleyeceksiniz. Bakın emin olun fullleyeceksiniz. Dediklerimi yaparsanız bu işin yani kurtuluşu yok. Çünkü iyi çalışacağız. Yani her türlü senaryoyu göstereceğim size. Her türlü konuyu öğreneceksiniz. Benle beraber çözeceksiniz. Ben de sizin kadar çalışacağım. Belki sizden daha fazla çalışacağım. Çünkü istiyorum ki Türkiye'nin kimya net ortalaması artsın arkadaşlar. Buradan binlerce öğrencime, binlerce öğrencime seslenebiliyorum. O yüzden bak bu platform muhteşem bir platform. Tabii ki ben başka yerde de çalışıyorum. Mesela öğrencilerle yüz yüze çalışıyoruz ama buradaki heyecanımız bambaşka oluyor. Çünkü yani çok fazla öğrencimize, çok fazla böyle ihtiyacı olan ya da işte böyle ders alamayan, dershaneye gidemeyen öğrencilerimize de katkımız oluyor. Ya da dershaneye gitse bile bir şeyi anlayamadığı anda hemen ona bir şeyle katkı sağlıyoruz. Bu muhteşem bir şey işte. O öğrencilerimizin hayır duasını almak muhteşem bir şey. Kitaplarımız çıktı. Aşağıda arkadaşlar linklerimiz var. Oradan kitaplarınızı alabilirsiniz. Niye kitaplarınızı almanızı istiyorum biliyor musunuz? Çünkü kitaplarınızı aldığınız zaman siz bu kampı bitiriyorsunuz. Öteki türlü işte birinci video, beşinci video izlemek, işte yedinci video izlemek böyle değil. Biz sıralı bir şekilde gidiyoruz. Çünkü bakın Burada plan çok önemli. Ben size şimdi yapmış olduğum bir takvim var, bir plan var. O planı size göstereceğim. Planlı gitmek burada muhteşem bir fikir olacaktır. Evet gençler, ben sizler için bir tane takvim yaptım. İşte TYT 2024 kamp takvimi. Bu takvim paralelinde ben videoları paylaşacağım. Yani benim aslında yayın takvimim. Onu sana söyleyeyim. Ne var işte kimya bilimi var, atom ve periyot cetvel var görüyorsun. Kimyasal türler etkileşimler, maddenin halleri. Bu böyle 3 sayfalık bir takvim. Bu takvimi ben sana aşağıda açıklama kısmında veriyorum. Hocam diyorsunuz muhtemelen. Ya bu kırmızı günler ne? İşte yeşiller var. Bunlar ne demektir? Onu hemen sana açıklayayım. Bir kimya dersinde konuyu öğrenmek için soru çözmek lazım. Ama soruyu çözmek için de konu anlatımını iyi görmek lazım. Yani konuyu bilmeden soru çözülmüyor. Soru çözmeden de konu anlaşılamıyor. İşte biz o yüzden iki kampı bir araya getiriyoruz. Şimdi bak burada kırmızı günlerimiz bizim konu anlatım kampımız. Görüyor musun? Ben mesela 10 Ağustos'ta birinci gün olan 10 Ağustos'ta iki tane konu anlatım videosu paylaşacağım. Bu arada benim bu seneki videolarım çok uzun olmayacak. Yani 10 dakika, 15 dakika, 20 dakika böyle 40 dakika, 50 dakikalık videolar yapmayacağım bu yıl. Çünkü sizi sıkıyor biliyorum. Daha böyle net anlatacağım size, tamam mı? Şimdi bak simyadan kimyaya, kimyanın alt isimleri. Ben sana iki tane video paylaşıyorum bugün. Onu öğreniyorsun ve ödevlendiriyorum seni. Diyorum ki senin test 1, test 2, test 3, test 4 ödevlerin var. Bu ödevleri nereden yapacaksın? Bak öncelikle sana şöyle söyleyeyim. Yani birinci gün benim burada ders notları kitabım var. Benle beraber burayı dolduruyoruz, yapıyoruz. İki tane video paylaşıyoruz. Hemen diyorum ki test 1, test 2, test 3, test 4 sana ödevdir. Sonra sen o ödevleri yapıyorsun ya da yapmaya çalışıyorsun. Yapamadıkların kalmıyor tabii ki. Bak şöyle bir şey. Hemen ertesi gün zaten ben sana ödev verdiğim test 1, test 2, test 3 ve test 4'ü anlatıyorum tek tek ve yapamadıklarına burada bakıyorsun. Şimdi şöyle bir şey var. Belki test 1'i komple yapmışsındır. Yapamadığın kalmamıştır. Test 2'yi komple yapmışsındır hepsini. Ama test 3'te iki tane soru yapamamışsındır. O zaman test 1 ve test 2 izleme zaten. Test 3'te o yapamadığın soruları izle. Ben tüm testleri atıyorum tek tek açıklayarak. Ama burada şöyle bir şey de yapmayacağım. Ha. İşte cevap C'dir. Çünkü işte 18 soruların cevabı genellikle C olur falan şeklinde değil. Tam böyle düzgün bir şekilde konuyu da açıklayarak bir şekilde anlatıyorum. Ha, bu testleri de izlerseniz bence çok çok verimli olacak. Ama ne yapıyorsun bak? İşte önce konuyu anlatıyoruz. Sonra soru çözüyoruz. Bu şekilde ilerleyerek iki tane kampı sentezliyorum ve muhteşem bir sonuca ulaşacaksın. 7'de 7 yapacaksın ve aslında 7'de 7 yapmakla kalmayacaksın. O kimyaya olan bir ön yargın var ya hani, onu da kırmış olacaksın biliyor musun? Yani hani oluyor bazen kimyayı bazı arkadaşlarımız sevmeyebiliyor.
Ama kimyayı öğrenince aslında benle beraber girince okulda kimya öğretmenini de daha iyi anlayacaksın. Çünkü aynı dili konuşacaksınız kimya öğretmeninizle. O da sizi sevecek. Ders notlarınız yükselecek. TYT'de 7'de 7 yapacaksın. Sonra o seni motive edecek. AYT'ye de çalışacaksın ve AYT'de 13'te 13 yapacaksın. Kimyayı fullleyeceksin, emin ol yani. Çünkü biz bu çalışmanın aynısını Kasım'da AYT için de yapacağız. Yani bak burada kal, tamam bak bende kal, emin ol memnun olacaksın ve Türkiye'de belki de yani bu zamana kadar böyle bir şey yapılmadı belki. Hani belki konu anlatımı falan yapıyorduk ama böyle soru bankasıyla beraber gün gün sana böyle özetleyecek şekilde ve rehberlik boyutunda yapacak bir şekilde bir kamp daha ben hatırlamıyorum. O yüzden bak bizim de tabii ki zamanla kendimizi geliştirdiğimiz noktalar oluyor. O yüzden bence şanslısın ve beni takip etmeyi bırakma. Bu arada biz bir fen zümresiyiz. Onu da unutma, tamam mı? Kimler var bu zümrede? 1. VIP Fizik Kemal Hocam. Aynı zamanda Doktor Biyoloji değil mi? Barış Hocam var. Bir de ben Deniz var. 3 tane öğretmen sizi burada arkadaşlar ne yapacak? Tüm TYT Fen'e hazırlayacak diyelim. Peki şimdi kitapların böyle PDF'sini size göstereyim mi? İster misiniz? Biraz da onu görelim isterseniz. Öncelikle ders notları kitabımıza bakalım. Her kitabıma mutlaka periyodik cetvel koyacağım başa ki periyodik cetvel bizim için çok önemli. Bilmediğimizi hemen orada göreceğiz, öğreneceğiz. Çünkü periyodik cetveli bilen adam kimyada çok iyi yerlere geliyor. Şimdi evet burada bir ön söz var. Okumanızı tavsiye ediyorum. İçindekiler kısım var burada. Kitabımız bu arada 123 sayfa. İçerisinde ders notları var ve bak arkasına ÖSYM tadında denemeler de koydum ki hemen böyle konular bittikten sonra denemelerle de konuyu pekiştirmek istiyoruz. Evet burada konularımız var. Biz bunları böyle dolduracağız arkadaşlar. Doğru yanlış boşluk doldurma kısımları var. Onları uygulamalarla yapacağız ve bunları anlattıktan sonra sizlere bol bol ödevler vereceğim. Bunlar bu şekilde ilerliyor. Şimdi de soru bankamıza bakalım. Evet soru bankamızda arkadaşlar benim suratımın yarısı var görüyorsun. Niye öyle? Çünkü bir de bizim AYT soru bankamız çıkacak. İkisini birleştirince kimyayı fulluyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Olay bu yani. Peki devam edelim. Burada tabii ki içindekiler kısmı, ön söz kısmı, içindekiler kısmı var. Hepsinde olduğu gibi. Yine bak periyodik cetvel koyacağımı söylemiştim. Arkadaşlar burada da 224 sayfalık bir kitaptan bahsediyorum. İçerisinde 108 tane test var. Evet bunları tek tek çözeceğim. Bu ne demek biliyor musun? 108 tane video demektir. Yani bak bu soru bankası için 108 tane video çekeceğim. 65 tane falan da ders anlatımı var. Yani toplamda baktığımda işte 170-180 tane falan TYT için video çekeceğim demektir bu. Yani ne kadar çok çalışacağımı görüyorsunuz. Umarım siz de benimle beraber çalışacaksınız. Arkadaşlar bakın önemli bir çalışma bu. Bak başaracağız, bak göreceksiniz. Hocam 7 soru için değer mi diyorsunuz belki ama evet değecek. Çünkü olay böyle ne biliyor musunuz? Böyle küçük küçük ayrıntılarda. Şimdi bazı arkadaşlarımız işte 10 günde falan TYT'yi bitiriyor kendi kendine. Sonra bakıyoruz işte 7'de 2 yapmış, 7'de 3 yapmış, 7'de 1 yapmış. Şimdi oldu mu bu kamp? Olmaz arkadaşlar. Bizim hedefimiz 7'de 7. Biz yani 34 gün bir kampa, 33-35 gün bir kampa ayırıyoruz ve TYT'yi fulluyoruz ve kimyayı da öğreniyoruz.
Bu şekilde bir çalışma yapacağız arkadaşlar, tamam mı? O yüzden yani burada aslında kafanızda böyle soru işaretleri olabilir. Çok normal. Hocam biz mi başaracağız diyorsunuz bazı. Ya ben kimyayı gerçekten bilmiyorum diyorsunuz ama hayır, bak emin ol, bu olayı bir kere atalım kafamızdan. Sen başarabilirsin. Çünkü başaranlar senden daha zeki olduğu için başarmıyor. Sadece planlı ve programlı gittikleri için başardılar. Ve süreç sonunda da bana böyle mesaj atacaksın, dua edeceksin. Hocam iyi ki dediklerinizi yapmışım diyeceksin. Çünkü biz böyle sürekli çalışacağız zaten aslında. Bir şey daha söyleyeceğim. Bak burada kimya soru bankasında bir şey daha yaptık biz aslında. Şimdi burada arkadaşlar öncelikle tüm klasik testlerimiz var. Hatta bak kitap üzerinde göstereyim, daha iyi anlarsınız. Şimdi kitabın içindekiler kısmını görüyorsunuz değil mi? Şimdi tüm konular burada var zaten. Şimdi burada şöyle bir şey yaptım özellikle ben. Şimdi burada arkadaşlar görüyor musunuz? Şimdi karma testler var. Şimdi biz kitabı bitiriyoruz, sonra bazı unutmalar olabiliyor. Sonuna, yani kitabın sonuna tekrardan dönebileceğimiz karma testleri koyduk. Ve de hemen onun akabinde ÖSYM tadında sorular, yani üniversite sınavında çıkmış olan benzer soruları da hemen sonuna ekleyerek bunlarla zaten tekrar yapıyoruz. Bak kamp takviminde zaten bunlar da var. Bir daha kamp takvimini sana göstermek istiyorum. Kamp takvimimizin son sayfasına baktığında bak karma testler ve ÖSYM tadında sorularla full tekrar yapıyoruz. Yani aslında bu sorularla unutma ihtimalimiz olan konuları tekrar hatırlayarak TYT için güzel bir ne yapıyoruz? Tekrar yapıyoruz. Ha bu arada yani aslında Kasım ayında biz bu arada AYT çalışacağız. Hani AYT çalışırken ben zaten bak ne yapıyorum burada? Bir ara vermiş oluyorum aslında. Bir 15 gün TYT, yani hepsini çözüyorum. Ayın 9'unda aslında soru kampımız bitiyor. Ama 1 Kasım'a kadar aslında o arada AYT'ye başlayacağız ama hani AYT'ye başlarken de TYT'yi unutma ihtimaline karşılık da biz burada ne yapıyoruz? Karma sorularla ve ÖSYM tadındaki sorularla olayı pekiştiriyoruz. Evet gençler, ben öğrenci olsaydım bu kampa mutlaka katılırdım zaten. Sizlerin de katılmasını isterim. Çünkü ben hani öğrenci olsam acaba bana ne yapılsa hoşuma giderdi'den yola çıkarak bu işleri yapmaya çalışıyorum. Çünkü ben öğrenciyken inanın soru soracak öğretmen bulamıyorduk yani. Yani şimdi her şey aslında ayağımıza kadar gelmiş. Siz de bu nimetten yararlanın arkadaşlar. Ben demiyorum ki hani hep böyle ders çalışın. Tabii ki arkadaşlarınızla vakit geçireceksiniz. Tabii ki eğleneceksiniz ama ders zamanında ders diyelim ve şu üniversiteyi de kazanalım ve kimyanın böyle net ortalamasını artıralım istiyorum. Tamam mı? Yani kimyayı hepimiz sevelim istiyorum. Arkadaşlar alt kısımda bir daha tekrarlıyorum, açıklama kısmında kitapların linkleri var. Hani satın alabileceğiniz kitaplarımızın linkleri var. Aynı zamanda da kamp takvimimiz var. Onları indirirsiniz ve 10 Ağustos'ta başlayalım kampımıza. Bir şey daha söyleyecektim. Bak onu unuttum. Şimdi aklıma geldi. Bir daha şu kamp takvimimiz var ya. Kamp takvimimiz 10 Ağustos'ta başlıyor ama ben oraya iki tane takvim koyacağım. Oraya senin takvimini koyacağım. Belki sen 10 Ağustos'ta başlamıyorsun. O zaman oraya bak, ben şöyle bir şey bak. Takvimi bir kere daha sana göstereyim. Şimdi takvimde şurada tarihler var ya, işte 10 Ağustos, 11 Ağustos, 12 Ağustos. Senin takviminde buraya tarih koymuyorum. Sen belki tarih olarak 1 Eylül'de başlarsın. Olabilir.
O zaman belki sen psikolojini çalışmaya, kimyaya tam endekslemişsindir veya işte fizik çalışıyorsundur, kimyaya atıyorum 1 Ekim'de başlayacaksındır. O zaman buraya sen kendi tarihini kendin yazarsın diye bir de bunun boş takvimini aşağıya senin takvimin olarak paylaşıyorum. Haydi bakalım arkadaşlar. İnşallah verim almışsınızdır bu videodan. Ben de çok heyecanlıyım. Ben de şu anda size anlattım ve hemen video çekmek istiyorum aslında. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.